Hafızım o zaman çocuktu tabii. Sene bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört ya tam olarak senesini bilmiyorum. Ee, biz haşlanmış yumurta satardık. Zeytin kutularının içinde. Beyaz yumurtayı alırdık. Soğan kabuğunu doğrardık içine. Sarı olurdu. Trende götürür satardık. Bir gün götürdük trenin önüne, tren mola verdi. O anda bir e, müşteri geldi. on tane yumurta bize ver dedi. yüz lira da elinde para var. yüz lira hiç unutmam. Tabii biz on tane yumurtayı verdik. yüz liranın üzerini de verdik. E, ondan sonra adam aldı trene bindi gitti. Tren yarmalara kavuştu. Kardeşime dedim Vahap Hoca benim abim. Beraber satıyordu. O da o zaman benden büyük. Dedim kardeş hele bu yüz liranın bir rengini görek dedim. Dedi sen almadın mı yüz lirayı? Dedim yok. Dedi valla ben de almadım. Adama hem yüz lirasını paranın üzerine verdik hem on tane yumurta hepsi gitti. <laughs>